Değerli basın emekçileri, öncelikle ülkemizde yaşanan sel ve yangın felaketleriyle vatan savunması için görev yapan kamu emekçilerine, şehitlerimize, güvenlik görevlilerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar dileriz. Kamu emekçileri olarak yıllardır devam eden ve herkesin bildiği toplu satış tiyatrosu bu yıl opera şeklinde oynanarak Memur Sen'in yanına düet oyuncu olarak Kamu Sen'de katılmıştır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi memurların toplu sözleşmesi kanun gereği hakem kararı dahil Ağustos ayı içerisinde başlayıp bitmek zorunda. iki Ağustos'ta iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları için dört milyon iki yüz bin memur, iki milyon iki yüz bin memur emeklisi olmak üzere toplam altı buçuk milyona yakın kişiyi ilgilendiren sendikalı memurların yüzde seksen dördünü temsil eden yetkili ve etkisiz Memur Sen ile onun kankisi olan Kamu Sen iki bin yirmi iki yılı için toplamda yüzde yirmi bir, iki bin yirmi üç yılı için yine toplamda yüzde on yedi olmak üzere genel toplamda yüzde otuz sekiz zam, altı yüz T L seyyanen zam, her yıl için yüzde üç refah payı, enflasyon farkı, üç bin altı yüz ek gösterge, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, sözleşmeliye kadro başta olmak üzere altmış civarında konu başlığında, konu başlığında bunların anlaştılar ve bunu hükümetten talep edeceklerini kamuoyuna da deklare ettiler. Aslında burada da kamu emekçileri, e, iki tane büyük konfederasyonun anlaşmalarından umutlandı. Ama gel gör ki, e, iki Ağustos'tan bu yana on, on günlük bir süre geçti. Daha dün on ikisinde kamu işvereni, yani hükümet karşı teklifini açıklayarak yeniden uyutma ve oyalam-, oyalama dönemine girdiler. Bu teklifte iki bin yirmi iki yılı için beş artı altı, iki bin yirmi üç yılı için altı artı altı olmak üzere toplamda yüzde yirmi üç zam bulunmakta. üç bin altı yüz ek gösterge, sözleşmelilere kadro, refah payı içinde muğlak ifadeler kullanılmıştır.
Kıymetli basın emekçileri, Memur Sen ve Kamu Sen'in ortak teklifleri hafızamızı yoklarsak bir önceki beşinci dönem toplu sözleşmede Kamu Sen'in teklif ettiği tekliflerin aynısı arkadaşlar. Malum o dönemde iki bin yirmi, iki bin yirmi yılı için dört artı dört, iki bin yirmi bir yılı için üç artı üç hükümetin teklifleri yine hükümetin noteri hakem heyeti tarafından onaylanmıştı. Talan, yalan, yolsuzluk, yoksuzluk, çökme, yandaş ekonomisinin uygulandığı Türkiye'de biz kamu emekçileri olarak yeni bir satışa tahammül edecek durumda değiliz. Merkez Bankası'nın sık sık düştüğü ancak enflasyonun ve faizin bir türlü düşmediği Merkez Bankası'nın başkanı tarafından geçenlerde yapılan açıklamaya göre çekirdek enflasyon temel mal grubu ve işlenmiş gıda öncülüğünde yılın ikinci çeyreğinde yıllık bazda yükselmiş. Temel mal grubundaki artış da döviz kuru gelişmeleri ve uluslararası endüstriyel metal fiyatlarındaki artış belirleyici olmuş. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Enflasyon talepten değil, döviz kurunun yüksekliği, ithalattan, vergiden, maliyetten, tekelleşmeden, kartelleşmeden kaynaklanan bir enflasyondur. Memura verilecek gerçek zam enflasyonu arttırmayacaktır. Talebi arttırmayacaktır. Aksine piyasaya hareket getirecek, işletmeleri, küçük esnafı rahatlatacaktır. Kamu emekçileri geçim derdindedir. Değerli basın mensupları, Memur Sen Başkanı Ali Yalçın'ın açıklamalarındaki rakamların aynısını söylüyorum. Geçen açıkladı. Benzer rakamları da yine e, kankisi Kamu Sen'in Başkanı Önder Kahveci'yle telaffuz etti. on dokuz ayda kıyma yüzde doksan altı zamlanmış. Pirinç yüzde elli, simit yüzde yirmi sekiz, makarna yüzde otuz yedi, deterjan yüzde yirmi sekiz, ortalama fiyat artışı yüzde otuz yedi. Yine Ali Yalçın'ın açıklamasına göre toplamda yüzde on dört nokta yetmiş dört düzeyinde olan maaş ve ücret artışı öngörülen bir önceki beşinci dönem toplu sözleşmesinin yürürlük tarihinden bugüne kamu görevlilerinin maaşlarında yüzde yirmi dört nokta yirmi dokuz, dolar kurunda yüzde kırk altı nokta sıfır beş, euro kurunda yüzde elli dört nokta elli, altın fiyatında yüzde yetmiş bir nokta otuz üç oranda artış gerçekleşmiş. Memur Sen'e göre Temmuz ayında Türkiye'deki dört kişilik bir ailenin açlık sınırı iki bin sekiz yüz elli bir nokta yedi lira. Yoksulluk sınırı ise sekiz bin yüz otuz beş lira.
Bunlar memur sene göre. Yani bildiğimiz yandaş memur etini, kemiğini sıyıra sıyıra düşürebildiği rakam bu. Bizim konfederasyonumuza göre açlık, Birleşik Kamu İş'e göre açlık sınırı üç bin beş yüz lirayı geçmiştir. Yoksulluk sınırı da on iki bin lirayı geçmiştir arkadaşlar. Kamu işçileriyle yapılan anlaşma ile daha geçen yapıldı. yedi yüz bin kamu işçisiyle yapılan anlaşmada işçi maaşının taban ücreti en düşük dört bin yüz lira oldu. Yoksulluk sınırının altında bulunan, insanca yaşam için yetersiz olan bu ücrette elbette kamu işçilerinin çalışmasını kabul etmiyoruz. Öte yandan ticaret ve siyaset yapması yasak olan, devlete sadakatle bağlı yükümlülüğü olan, yıllarca dirsek çürütüp göz nuru döken en düşük dereceli memurun Temmuz ayında ki maaşı dört bin on dört lira olmuştur. Bunu da kabul etmiyoruz biz. Kamu işçileri fazla almıyor. Bizler öğretmenler, adliyeciler, maliyeci, maliyeciler, sosyal güvenlik çalışanları, nüfus çalışanları, Türk Silahlı Kuvvetleri, sivil memurlar olarak, memur olarak bizler azalıyoruz. Onlar fazla almıyor. Biz azalıyoruz. Kıymetli basın emekçileri, TÜİK'in sahte rakamlarına göre faiz ile enflasyon oranı yüzde on dokuzda eşitlendi. Üretici ve tüketici enflasyonları arasındaki fark son yıllarda artarak yüzde yirmi altıya buldu. Şimdi memur sana sorarsın o zaman. Sen bu zamların altında da nasıl teklif ediyorsun? Nerede? Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bizlerin hesaplamalarına göre gerçek enflasyon yüzde elliler civarında. Kendilerine dörder beşer maaş, memura yüzde beş zam kabul edilecek bir rakam değildir. Teklifin sahibi memur sen ve kamu sene buradan Mevlana'nın kadim şehri, güzel şehri Konya'mızdan Mevlana'nın güzel sözleriyle sesleniyoruz. Kapı ardına kadar açıkken neden hapishanede kalırsın? Çık alanlara, alanlara çık. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve bağlı sendikalar olarak bekliyoruz. Alanlara çık, beraber mücadele edelim. Bırakın ayrı ayrı tribünlerden kamu sen, memur sen, hani ortak teklifinizdir, niye teklifinize sahip çıkmıyorsunuz? Ayrı ayrı tribünlerden düet yaparcasına yalvarmayı, şov yapmayı, mızmızlanmayı bırakın.
Bu rakamlar beklentimizi karşılamıyor. Adil teklif bekliyoruz. Pazarlık için en geç pazartesi teklif yapılsın. Keşke gibi pasif, mülayim ve yandaş söylemleri bırakın. Derhal bütün konfederasyonlara, sendikalara çağrı yapın. Eylem planı yapalım. Sahaya inin, alanlara inelim. Şimdi bunlar altmış konu üzerinde anlaşmışlar. Eylem planı ne yapacaklarını bilmiyorlar. Hükümet teklifini açıklıyor. Ondan sonra geçiyorlar. Genişletilmiş Başkanlar Kurulu'nu bir yol haritası belirle. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Sen talebinin arkasına duracaksın. Planın programında belli olacak. Hemen uygulamaya koyacaksın. Bir ay süre. Bugün ayın on üçü, on üç gitti. on üç gün gitti. Hükümet ne zaman açıklayacak? O da mualla. Tamamen uyutma moduna aldılar bizi. Grev bahane değil. İşi yavaşlatırız. Gerekirse bırakırız. Oturma eylemi yaparız. Toplu viziteye çıkarız. Bir sürü yapabileceğimiz yaptırımlar var. dört milyon memur. Yani aynı zamanda hem seçmen hem kamusal üretimden, hizmetten geleni, gelen gücünü kullanarak bu kitle tuttuğunu büyük oranda koparır. Koparamazsan oradaki beşli müteahhit yandaşlar senin hakkını yer. Maçı almak için gerekirse hakemi de yeneceğiz. Ekim ayının ortalarında iki bin yirmi iki bütçe görüşmeleri başlayacak. Bak bundan sonra iki bin yirmi ikinin bütçe görüşmeleri başlayacak. Aşağı yukarı e, iki ay sonra. Şimdiden bizlerin bütçe süre, sürecine müdahil olacağız. Şu anda güçlü olarak emek sınıfını birliği mücadele edersek hükümet bir dahaki sonraki e, bütçenin planlamasını ona göre yapar. Yandaşa değil, vatandaşa, kamu emekçilerine aktarır. Biz sadaka istemiyoruz. İnsanca onurlu bir yaşam için adil bir ücret istiyoruz. Hükümetin bu teklifi sadaka bile sayılmaz. Hakarettir bu. Sadakaya bile göz diken bu zihniyet yeri geldiğinde İBAN, o sadakayı verdiğinde İBAN bile atıyor. Her zamanki gibi cebimize girmeden o sadaka dediğimiz zamları bile vergilerle, zamlarla geri alacaktır. Birleşik Kamu İş'e bağlı sendikalar olarak bizler hükümete zammını al başına çal diyerek elimizdeki ortası delik, evet hilleli bir bu dilenci, evet arkadaşlar bu sadaka, sadakacıların tabağı bu. Ortası bile delik. Niye? Buna hükümet göz dikiyor. Evet böyle bak içinden akıyor. Al bunu başına çal. Biz bu sadakayı istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz. Alanlarda bunun mücadelesini vereceğiz. Hepinize saygılar sunuyoruz.